9. Sınıf Kimya Ders Kitabı Cevapları. Pasifik Yayınları sayfa 164 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa 164 cevapları. Pasifik Yayınları öğrendiklerimiz uygulayalım. 1. Benzinin akışını suyun akışıyla karşılaştırırsanız bunlardan hangisi daha viskoz sıvıdır? Bunu nasıl bir deneyle gösterebilirsiniz? Cevap: su daha viskoz bir sıvıdır. Bunu viskozit sıcaklık zaman deneyiyle gösterebiliriz. 2. Bir sıvının diğer sıvıya göre daha viskoz olmasının, sıvının moleküler yapısıyla ilgisi var mıdır? Neden? Cevap: evet, moleküller arası bağla ilgisi vardır. Çünkü bağlar ne kadar zayıf olursa sıvı o kadar akışkan olur. 3. Denge buhar basıncı nedir? Cevap: kapalı bir kaptaki bir sıvının buharının sıvıya yaptığı basınca denir. 4. Kaynama ile buharlaşma aynı şey midir? Neden? Cevap: kaynama ile buharlaşma aynı şey değildir. Buharlaşma, bir maddenin kaynamadan sıvı halden gaz hale geçmesidir. Kaynama ise buharlaşmanın özel bir durumudur. Bir maddenin belirli bir sıcaklığa eriştiğinde sıvı halden gaz hale geçme sürecidir. Buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Kaynama ise sıvının tamamında gerçekleşir. 5. Tıbbi araç gereçlerin sterilizasyonunda kullanılan otoklavın içindeki su, yaklaşık 125 CTA kaynamaktadır. Suyun normal kaynama noktası 100 derece olduğu halde otoklavda 125 CTA kaynaması nasıl mümkün olmaktadır? Cevap: basınç farkından dolayı su 125 derecede kaynamaktadır. 6. Bağıl nem ile hissedilen sıcaklık arasında nasıl bir ilişki vardır? Cevap: bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık da artar. 7. Konya'nın Karapınar ilçesinde bulunan Çıralı Gölü'nün seviyesi, deniz seviyesinden 80 m düşüktür. Bu gölün bulunduğu seviyede su, 100 C'tan yüksek sıcaklıkta mı yoksa düşük sıcaklıkta mı kaynar? Neden? Cevap: daha sıcaklıkta kaynar. Çünkü su 1 atm basınçta deniz seviyesinde 100 derecede kaynar. Yükseklik düştükçe daha düşük sıcaklıklarda kaynar. 8. Bir öğrenci kaynayan sıvıda oluşan kabarcıkların hava kabarcığı olduğunu iddia etmektedir. Bu doğru mudur? Yanıtınızı nasıl kanıtlarsınız? Cevap: suyu ısıtmaya devam ederken, moleküller sıvı fazdan gaz fazına geçiş için yeterli enerji kazanır.
Bu kabarcıklar su buharıdır. 9. Sınıf Pasifik Yayınları Kimya Ders Kitabı sayfa 164 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.